Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğa yürüyüşüne çıktık.
İyi, gelin bakalım.
Kim geliyor acaba?
Çocuklar.
Kim geliyor?
Çocuklar biz bugün doğa yürüyüşüne çıktık ve ve dayım uyandıktan sonra
Öyle mi?
Ormanda karla oynamaya gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Yehey!
Burada kar yok ama, değil mi?
Evet, burada kar yok.
Evet ama erim
Çünkü buraya ama çok yağmış, sonra eridiler.
evet.
Ama şimdi biz kar erimesiyle doğa yürüyüşüne Subasar'a gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? <laughs>
<laughs>
Çocuk.
Biraz hızlı mı yürüsek?
Evet, bence direkt böyle uzun yürüyelim.
Hadi yürüyelim.
E, çok soğuk bugün.
Evet, bugün çok soğuk.
Aha burada su basarımız.
Kar yağdı bugün de.
Aha burada su basarımız var.
Ama çok güzeldi kar.
Aha çocuklar burada su basarımız.
Lapa lapa.
<laughs> Hayır hayır hayır, açma.
Evet. Bak nasıl çıkıyor. Ama açarsak su patlar. Patlar. <laughs> Dere var orada, su açılıyor. Oo bak.
Ama sen
Ben size
sen de
Evet.
Üzeriniz çamurlanacak.
sırıtma.
Oo!
Bence de hiçbir şey olmadı.
Mercan. Ne yapıyorsun? Ha?
Bir de
Hadi hadi hadi, hayır. Her yer çamur olacak. Yapma. Ormana götürmeyeceğim o zaman sizi.
Hayır. Babam götürecek ama.
Mercan, Leman'ı tanıtsana. Leman kim oluyor?
Hani videoda tanıtmıştık ya bir önceki videoda.
Ya kuzen, kuzen, kuzen.
Ah, kuzenin mi? Kimin kızı?
Dayımın kızı.
Dayının kızı. Evet.
İsmi de Leman.
Hmm, Leman'ı seviyor musun?
Evet. Ama o beni sevmiyor.
Bugün İnci'nin kolu kırıldı.
<laughs> Evet, bugün İnci'nin kolu kırıldı bilekten.
Bileği kırıldı.
Çocuklar şu benimkisi.
Alçıya aldık. Değil mi?
Evet.
Çocuklar burada
Oyun oynarken oldu.
Aldılar daha doğrusu. Hı hı, çok yaramazlık yaptılar bu kızlar.
koşun.
Bak burada salıncak vardı, sallanıyordu. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Hatırlıyorum. Babaannemler de gelmiş. Oo yılan.
Ya.
<laughs> Şaka. Ama gerçekten yılan gibi durmuyor mu şu?
Evet, <laughs> çamur ama.
Araba şeyi.
Hı hı.
Araba lastiği gibi. Buradan da biz daha önce yürüdüğümüz izlerimiz var. Buralarda. Mesela bu halamızdı galiba ya da komşumuz.
Mercan. Mercan. Yanakların kızarmış.
Su basayım mı?
Ha?
Yanaklarım kızarmış Mercan. Elim kızardı.
Eve dönelim mi?
Evet.
Hayır, birazcık daha.
Tamam, dönerken yürürüz. Çok üşüdüm.
Evet, olur.
Hadi hadi gidelim. Şimdi çık.
Bak.
Hadi hadi çık çık. Böyle yürü.
Yürüdüğü bak gidiyor. Çok eğlenceli. Bir, iki, üç.
Hayır. Ah! Üzerine atlama bak, üzerin çamur oldu. Her yerin çamur oldu şu anda.
Atlamadım ki.
Mercan sakın yapma, tamam mı?
Böyle.
Yaptım.
Böyle yaptım.
Hadi Leman, hadi evet.
Arkadaşlar em, şu anda em, oraya gittikten sonra kapatacağız. O yüzden biraz daha yürüyüp kapatıyoruz.
Öyle mi?
Hadi çocuklar.
Yürüyüşümüz bitti mi bizim?
Hayır daha bir.
Bu kadar açık kısa bir yürüyüş. Çünkü hava çok soğuk. Çok soğuk.
İyi, inek boku var orada.
Aa, aa, aa.
Ay,
İnek.
Suya girmeyin. Hayır.
Girmedik.
Aa, ben girdim. <laughs>
<laughs>
Hadi. Bak.
Ayakkabılarım.
Eve almayacağım sizi.
Ne?
Sizi eve almayacağım.
Hayır alacaksın.
Hayır.
Hayır alacak. Ben zaten kendim gidebilirim.
Anne.
Evet, şimdi hoşça kalın.
Hoş geldin.
Hoş, hoşçakalın.
<laughs> Bir daha söyle.
Hoş geldin.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Herkes durdum.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.